Herkese merhabalar. Limon ve Mutfak kanalımıza hoş geldiniz. Her yemeğin yanına gidebilecek çok pratik çıtır patates dilimleri tarifini sizler için hazırladım. üç adet orta boy patatesi şöyle elma dilimi şeklinde kesip içerisine baharatlarımı ekliyorum. Kekik, köri, tuz, toz biber ve biraz pul biber ekledim. Üzerine istediğiniz miktarda sıvı yağ ekleyin. iki veya üç yemek kaşığı kadar yeterli olacaktır. Sıvı yağını ekledikten sonra güzelce kaşıkla iyice karıştırın. Bütün malzemeler, baharatlar, yağ ve patatesi iyice karıştıralım. Birbirine malzemeleri yedirelim. Altına yağlı kağıt serdiğim tepsiye hazırlamış olduğum patatesleri şöyle koyuyorum. Bu arada fırınımın derecesini iki yüz dereceye ayarladım. Bir yandan ısınırken bir yandan da ben patateslerimi tepsiye yerleştiriyor olacağım. Kaşık yardımıyla her tarafa eşit bir şekilde dağıtalım, düzeltelim ve daha sonra fırına koyalım. Zaten pişmesi yirmi dakika kadar, çok fazla uzun sürmeyecektir. Enfes, çıtır çıtır, lezzetli patates dilimlerimiz hazır olacak. iki yüz derecelik fırına verdim. Üzeri nar gibi kızarınca tarifimiz hazırdır. Bir dahaki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.